Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile One Man Squad School bölümüne hoş geldiniz. Kardeşim sen şöyle bir çekilebilir misin sana zahmet? <laughs> Geldiği gibi gitti arkadaşlar. Pompalı buldum. Şöyle bir pompalıyla şuraları bir temizlemeye çalışalım arkadaşlar. Sağlam bir silah bulana kadar, 2 level yelek bulana kadar. Aşağıdan yukarıdan hala adamlar dökülüyorlar. Yakın mesafe silahım var. Pompalım var. Tabancam var. Şunu da bir çekiyorum. Mermilerimi bir doldurayım. Ondan sonra bu tarafa doğru da gideceğim. Şunu da bir çekeceğim. Şöyle şunu kilini de çekelim. Kardeşim sen de bir gel. Tam altımda bir şey var. Hiç beklemeyelim. Naz yapmayalım. Bunun üstüne de koşalım. Nereye gitti? Ha burada. Botların sesi çok acayip geliyor ya. Yerini anlamakta zorlanıyorum. Bunları da bir çekelim. Arkadaşlar yan binada da adamlar var. Şu adam mı? Yok. Oo, 3 level kask var orada. 3 level kask var. Şu mermileri bir değiştirelim. Duruma göre bakacağız. Koridorun sonundan sesler geliyor. Hiç beklemeyelim arkadaşlar. Silahı yok gibi gördüm ben onu. Herhalde sonradan gibi. O S12K'sı varmış. Tamam, kilini çaldık arkadaşlar. Şu mermiyi doldurduk muydu tekrardan ikinci viraj atarız gibi. Şuradan ah be. Şuradan bir mermi geçse var ya bak. Geçmedi. Gene geçmedi. Ya altına ya üstüne değiyor, ortasını. Şöyle tutturmam gerekebilir kardeşim benim ya. Hayır, adamda S12K var. Almış eline tabancayla oyun oynamaya çalışıyor. Şunu da çekelim arkadaşlar. Çok kolay oldu burası ya. Baksanıza bir tane adam da şurada kaldı. Aha o da atladı. Tamam. Buradan gelecek gibi. Ya da şuradan mı gelecek acaba? Tam orada köşede bir boş yer var ya, orada bekliyor. Şuradan çıkıp onu vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Hiç beklemeyeceğim. Teddy de alsaydım keşke. Ay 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 ay. Lan lan. Lan iki tane değdirdim, ölmedi be. İki tane pompalı mermisini değdirdim de adam ölmedi birader, ne yapayım. Tekrardan School'dayız arkadaşlar. Gelen olursa yine buralarda savaşacağım. Savaşmıyor. Oo, Toki'ye bayağı gelen var. Buraya var mı? Burada da 1 2 Oo, var. Burada da var. Şunu çekelim. Hemen şu arkadaşımızı lobiye yollayalım. Yukarıda biri var ama büyük ihtimal silah sesini duyunca bunlar. Şunu bir çekelim. Böyle kardeşim sen de gel hanemize. Soldaki iki adam kaçtı. Oraya Uzi'nin mermisi yetişmez ama şu karşıdakileri ben... Ha, bunlarda mermi yok, silah yok. Kardeşim bir dakika sen de, yani burası dolu, bir zahmet girmeyi ver. Şunları çekelim. Oy, o da bayıldı. Şunu bayarsam bitecek. Mermi bitti arkadaşlar. O içeride bayıldı. Harika bir atış. Tabancayla buradan onu, aslında bot ya. Şurada hakeme var. Şunu alabiliriz. Bu içerideki adam kaçmıştı. Çok dert değil arkadaşlar. Sonradan vururuz.
Uzaktaki adamı çekemiyorum ya. Yani mermi aslında çok değecek gibi yakınından geçiyor ama bir türlü adama da değmiyor. Baksanıza. 3 tane değdi, ona rağmen de ölmedi. Yakınımızda bir yapay zeka sesi var. Şunu bir çekelim. Onu da çekelim. Şunu çektik. Tamam. Bunları aldık. Herhalde onu da çekersem baydığım adamların hepsi bitmiş olacak. Hadi son mermi. Tamam. Şu göstermeye başladı. Bir buggy ile geldi. Oo. Aradan vurabilir miyim acaba? Vuramadım arkadaşlar. İçeri girdi şeyin. Neydi o? Kulübenin içerisine girdi. Şunları toplayalım. Ondan sonra kalan adamlara da farklı yöntemlerle oynamaya çalışırız. Uzun içindeki mermiyi de almam lazım. Şunları da almam lazım. Şu holografik görüşü de alalım. Bir içeri oynadı gibi. Direkt rushlıyorum. 6 kilim oldu bu arada arkadaşlar. Fena gitmiyoruz. Buradan mı ses? Şu köşeden gibi çatının oraya atlayabilirim. Şöyle. Ha, köşede pusuyor arkadaşlar. 7 kilimiz oldu bu arada. Hala kill geliyor dışarılardan. Etme be. Çok az canı kaldı. Lan diğer tarafa kaçmış. Gelmedi aşağıda. Merdivene geçti geri. Ay dışarı çıktı. Kötü oldu ya. Dışarı çıktı. 2 mermi diye desem ölecek ha. 2 mermi. 1 mermi. Aha 2 tane değdi ölmedi. Lan. 2 mermi ölmesi gerekiyordu. 2 mermi ölmüyormuş arkadaşlar. AKM olsaydı 2 mermi onları çekebilirdik ama AKM vuramadım hiç. Bunu çekebilir miyim buradan? Biraz zor görünüyor ama. <laughs> Şu S12 kare. <laughs> Yok arkadaşlar. Öylesine denedim. Hani acaba değer mi? Böyle hani karanlık bir yere ok atarsınız ya rastgele değerse diye. Onun gibi bir denemeydi açıkçası. Evet arkadaşlar, temizliğimiz Rozhok'tan Gladiator olarak devam ediyor. Pompalı var yine elimde. Uzi var, pompalı var. En sevdiğim iki silah oldu bugün. Pompalı ile Uzi. Bir türlü yakamızı ve peşimizi bırakmıyorlar. Her taraftan ayak sesi var. Çok güzel bir puçink. Eğer temizlersem çok keyife geleceğim. Aa, bir dakika, biri içeri ateş ediyor. Ne ayak? Bir de sağ koridorumda. Ne, ateşi şu mu ateş eden ya? Tamam, o free kill'i bir çekelim. Var mı başka? Var tabii, var tabii. <laughs> O çatımdaki adam beni korumak için karşıdaki rakibi vurdu arkadaşlar. Ya işte benim rakiplerim böyle mütevazi insanlardır. Bir aşağıdan rushlıyor mu? El bombası çekti. Geri geldi. Oy, o da pompalıyla gelmiş lan.
Kardeşim benim, Uzi'nin mermisini değiştirip sana doğru geliyorum. Az bir bekleyiver. Bir dakika. Şuradan farklı bir yöntemle geleceğim. Selamünaleyküm. Pompalım var eğer. Bunu sevmediysen pompalı da yiyebilirsin. Oy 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 oy. O da geldi. Oy arkadaşlar tam suratının ortasına değdi lan. Of, fena. Bir de bomba geldi. Bandajları bir döneyim, kimse beni fark etmeden şöyle rahatça bir dönelim arkadaşlar. Güzel oldu. Türklermiş son gelen takım. İkisini de vurduk zaten. Şimdi hemen bir canımı doldurmam lazım bir şekilde. Ondan sonra da diğer temizlik şeylerimize çalışırız. Şuradan el bombasını alamıyorum. Aslında el bombasını alabilsem. Oo, gene rush yedim ya. El bombası bug'e girmiş arkadaşlar. Onu bir türlü çekemedim. O aşağıdan mı gelecek? Biri bomba çekti de çok şey Ha, tamam, bomba patladı. Girebilirim içeri. Ana kendini patlattı. Kardeşim sen bir bayağı hasar aldın gibi. Bir şarjörü değiştireyim. Bir oyunda sana yapalım. Bu da kit basıyor. Hemen döndüm. Oy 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 oy. İkisi birden mi acaba yine? Evet arkadaşlar, burası Pochinki mezarlığı oldu şu an. Şu an gerçekten Pochinki mezarlığa dönüştü. Acaba bunlarda 556 bir silah var mıdır? M7 var. Başka Scarlet var da alsam mı ki? Yok, biri geliyor. Biri geliyor. Bu 4x nereden çıktı? Şunu çıkartalım yerinden. Tam şu köşede. O içeri kaçtı. Dur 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 dur. El bombasını hala alamıyorum. Şu sisleri yere atarsam el bombası otomatik gelir mi acaba? Geldi. Wow! <laughs> 200 IQ hareket arkadaşlar. Bug'a girmiş ya yeni güncellemeden sonra. Deseni de var ama yani bu desen ne yapılıyordu diye hatırlıyorum ben. Bir bomba daha. Karşısı 2 oldu. Bir tane daha el bombası atacağım. Karadayı'yı vurdu bak. Yo, başka nick. Ha, Moti'yi vurmuş. Botları vurmuş ya. Tam köşeye geçti arkadaşlar. Bir açık verdi mi? Tamam, o da öldü. Molotov da geldi. Yandım mı? Yok. Yandım ayaman ayaman. Bitti. 6. killimizi gene aldık. 6 kill'de bir lanetimiz var. 6'da 7'de ilk iki maçta takılmıştık. Bakalım bu maçta da takılacağız mı? Şunları şöyle yere doğru sallıyorum arkadaşlar. Biraz fazla gitti. Düzenleyeceğim onları. Şu gereksiz şeyler bir çıksın çantadan. Tamam, şunu da attık mıydı? Bir 7.62 mermi kaldı. Ver kardeşim attığımız mermileri. Neredeler? Şuradalar. Şunları da alıyorum. Tamam. Bizim iş bitti. Hemen şurada ileride airdrop'umuz var. Bu arada videomuzu, yayınımızı beğenen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere zahmet arkadaşlar, One Man Squad'a destek olmak için beğenen, paylaşan herkese çok çok teşekkürler. Onu es geçmeyin. Şu adamı bence alırım. Allah kahretmesin. Red Zone'a düştüm ya. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten ama gerçekten bu bir şaka olmalı ya.
Ya bak Red Zone da bitti. Son 4 saniyesi 5 saniyesi kalmış. Gider ayak Red Zone, ben gidiyorum madem Alfa takımını da götüreceğim deyip taş kafayı da aldı götürdü kardeş. Böyle bir şey olabilir mi? Şu adam benim öldüğümü bile anlamadı ya. Red Zone'un Allah belasını versin diyor. Tekrardan School'a One Man Squad'da bir iniş yapıyorum. Şu bize doğru gelecek. Oy. Paraşüte bak. Bayağı iyi lan. Adamın paraşütü son model arkadaşlar. Fena bir paraşüt ha. Çok fena. Şurada da Kar 98 var. Mermiler var. Buradan görebilirsem ona bir body shot atayım ya. Yedi vallahi lan. Ama body değil de bacağın İngilizcesine bacak shot işte. Bacak vuruşu yedi. Buradan AKM'yi zapt etmek. Oy, bir body shot da bu yedi. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tanesi soldan koşuyor. Bot olabilir. Galiba boto. Onu yediler. Aslında arkamda da adam vardı da. Yani burası her zaman bana buradan daha keyifli gelmişti. Evet, kill'i çaldılar. Ya daha doğrusu kill onların hakkıydı. Ben onların killini çalmaya çalışıyordum. <laughs> Onlar kendi killlerini aldılar. Ben kill alamadığım için biraz günah ediyorum. Tamam, şunu da çektik. O da gitti. Bugün çok güzel bir school günü olacak inşallah arkadaşlar. Yani ilk iki maçta bakmayın oynayamadığıma. Oynamak istiyorum. Buradan sağ çıkmak istiyorum. Elimizden geleni de yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Bizim Barış da oyuna girmiş. Barış Buran'ın nickini de gördüm diyor. Şunu AKM ile alayım, konuşamadım gene. Oo, bu sefer fena çaldılar işte. Sadece iki mermiyle kili çaldılar. Güzel kardeşim, ben bunu unutmam. Bunu buraya yazıyorum. Loot yapmaya gidiyorum. Birazdan geleceğim, haberiniz olsun, tamam mı kardeş? Bak şimdi AKM'yi bıraktım. 8x ile Kar 98 ile geliyorum. Haberin olsun kardeşim. Şu geçeni buradan vurursam çok güzel bir atış olacak. Geçiyor. Oy! Yere düştü. 2.80 yerde şu anda. Çok güzel oldu bu. Direkt gideceğim. Motorla uçacağım arkadaşlar. Şurada bir adam daha var. Bunu da buradan almayı deneyeyim. Hadi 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 hadi. Oy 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 oy. Çok güzel bir sprey de buna. Bir şey diyeyim mi? Galiba ben son takımı. Hop. Bu ne lan? Allah kahretmesin Ferhat abi ne yapıyor? Ferhat abi biraz söylendim ama Buggy'de de içime girmeye çalışmazsın be abi be. Scarlet'i de ver abi. Abi galiba ben şöyle bir beleşçilik yaptım. Buradaki herkes savaştı, savaştı, savaştı. Son adamı ben vurdum gibi arkadaşlar. Şöyle bir lootları bir gezinelim. İçlerinde neler var neler yok. Şöyle bir kurcalayalım onları. Loot olacaktı burada bir yerde bir tane. Şu mu acaba? Daha uzakta ve arabanın arkasında diye hatırlıyorum ama. Şunu bir alalım. Şu arkadaşta ne varsa şunu da bir çekelim. Bir de şurada buydu bütün her tarafı temizleyen. Şunu da bir çektik miydi? Tamam herhalde ya. Hadi gidelim arkadaşlar. Pochinki'ye gidelim. Biraz da orada savaşalım. Pochinki'ye geldiğim zaman genellikle şurada bir duruyorum arkadaşlar.
Şu aradan aslında vurulur da çok hızlı hareket ediyor karakter. Body shot gitti. Normal. Bu açıdan ancak bunu yapabilirim. Açıktan koşanlara daha fazlasını ve daha şiddetlisini yapabiliyorum ama. Şunlara bir yerde çekeyim. Bir tane daha vuruş. Tamam, öldü. Şimdi arkadaşlar hiç zaman kaybetmenin bir alemi yok. Eğer adamlar görünmüyorsa direkt buggy'ye atlıyoruz. Nerede bizim buggy'miz? Şurada bir yerde olacaktı o. Heh, şurada. Direkt rakiplere doğru son gaz yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şöyle önden geçeyim. Ses olsun. Sese bu sefer School'dan çıktık. Çok şükür. Orayı bir geçtik. Şu adama bir el bombası çakalım. Aa, hiç gerek yok. Nasıl ölmedi oğlum? 4 tane mermiydi lan. 5 oldu. Hala ölmüyor. Ölüme karşı mukavemetli bir rakip. Adamın ismini okuyabilene aşk olsun bu arada <laughs> arkadaşlar. Ben okudum. Aklıma bir şey geliyor ama onu seslendirmeyeceğim. Çünkü böyle küfürlü gibi bir şey. Bunu da şuraya şöyle bir çakalım. Köşeye çakılacak ya. Ah be. Böyle bir milim yukarı doğru atacaktım. Galiba arkasında kalacak mı? Yok, atlayacak gibi. Aynen, atladı herhalde. Yine de atayım, bombayı o kadar çektik, boşa gitmesin. Zaten o da aradan geçti gitti. Şöyle yapalım, arabayla gene buradan oraya doğru geçeyim. O adamı kaçırmamaya çalışalım. Çünkü bu takımdan daha 2 tane kill alma şansımız var sevgili arkadaşlar. Herhalde 2 tanesini çektik. Diğer ikisini çekemedik. Bu üçüncüsü olması lazım. Yok. Adamı bulamadım arkadaşlar. Buggy'me bineyim. Bir dakika, bot sesi var. Yo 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 yo. Tamam, burada gördüğümüz ilk adam burada. O da bayıldı. Hemen onu da çekelim şöyle. Tamam, çok güzel kardeşim benim. Bu 3. Aa, bir dakika. Bir dakika. Son bir adam olmuş olması lazım arkadaşlar. Son bir tane adam. Bu ne lan? Bu MP ile 50 canımı götürdü 2 saniyede. Göremedim yerini ama şöyle bir kitimizi basalım, ondan sonra bakacağım adamın yerine. Galiba köşede duruyor. Evet, gördüm. Bir de arkamdan gelen var. Arkamdaki yapay zeka. Bu için endişe etmeye gerek yok. Yine enteresan bir bak. Kafasının ucundan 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 incesi görünüyor. İp incecik. Tamam. Özgür Can da öldüğüne göre Türk takımıydı zaten. Herhalde aynı takımlardır. Bütün takımı şu anda Pochinki'de arkadaşlar öldürmüş bulunuyoruz. Şuradan biri koşuyordu az önce DP ile. Nerede o adam?
Şu mu? Evet. Ho! Oho! Tek temiz atış kardeşim. 10 kill. Çok güzel atış. Pochinki'yi de temizledik tamamıyla. Burası da bittiğine göre artık lootlarımı bir kontrol edeyim. Para ne kadar birikti bilmiyorum. 73 para olmuş. Onu da gideyim güzelce bir harcayayım arkadaşlar. Ya burada bir dehşet kasma var. Ben aslında Pochinki'nin dışına çıktım da kasma için geri geldim buraya. O biri geçti bagiri. Biri daha geçti. Kardeşim selamun aleyküm, kolay gelsin. Aleyküm selam dedi, duydunuz mu? O da korna çalıyor. Karşılıklı selamlaştık. Ha, burada işaret fiyatılmış ben gittikten sonra. Tam köşede. Yapma ya. Yapma ya. <laughs> Ben of ya. Niye AVM sana çıktı? Bana çıkmadı. Ben drop açtım. Tam köşeden sabit bakıyor da. Nasıl alacağımı bilmiyorum. AVM var. İki adam. Bir öne geçti, yakınlaştı. Tam yakınlaşması çok iyi. Hiç sorun değil. Hop. Tamam. M4'lüyü vurduk arkadaşlar. Ya ben de vurdum, gördünüz mü? Gördünüz mü? Adamdan kan çıktı. Ben de vurdum. Abi ben de vurmuştum ya. Headshot yeseydi en azından buggy ile rotasyonumuzu direkt kafalarına doğru at. Oy bu ne KD lan? 7.60 KD var adamda. 31 maç yapmış. 15 tanesini winlemiş. Ben gidiyorum abi. Hoşçakalın arkadaşlar. Abi son 5 tane adam kalmıştı arkadaşlar. 10 kill aldım. 1750 hasar verebildim. Bugün win alamadım ama herhalde School'a doyduk arkadaşlar. Bir sürü school atladık. Yarın inşallah böyle tertemiz bir school maçı atma. Gerçi benim yarın okulum var. Nasıl yaparım? Gene de çıkarmaya çalışacağım. Belki yayından atarız. Bir şeyler yaparız. Bazen beni diğer yayıncı ve YouTuber arkadaşlarla kıyaslıyorlar. Biliyorum yani şey gibi böyle sevdiğiniz insanların daha iyi oynamasını, en iyi oynamasını istiyorsunuz ve en iyi oynayanları tuttuğunuzu da biliyorum ama arkadaşlar yani adım Hıdır, elimden gelen budur diyorum. Lütfen beni de böyle olduğum gibi kabul etmeye çalışın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Uzun bir çıkış oldu.